Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu dersimizde üçüncü ünitemizin ilk konusu olan ortak miras ögelerini birlikte göreceğiz. Ortak miras ögeleri nelermiş, bunlarla başlayalım. Geçmişten günümüze kadar tüm insanların, toplumların, uygarlıkların oluşturduğu maddi olabilir, manevi olabilir değerlerin tümüne ortak miras diyoruz. Ve insanlığın ortak mirası tarih boyunca ürettiği sanat, düşünce olabilir, edebiyat olabilir, mimari veya bilim eserlerinden oluşur. Ortak mirasa tarih boyunca farklı uluslar katkı sağlamıştır. Buna örneği şöyle verebiliriz. Latin alfabesinin temelinde Fenike alfabesi yatar. Fenikelilerin bulduğu bir alfabedir. İyonlar bu alfabeyi öğrenip kullanmaya başlarlar. Ardından Roma İmparatorluğu kullanır ve üzerine katkılarıyla günümüzdeki Latin alfabesi oluşmuştur. Buradan da görüyoruz ki tarih boyunca farklı toplumlar katkı sağlayabilir. Ve ortak mirastan herkes yararlanabilir. Benim ülkemde sen kullanamazsın diye bir durum yoktur. Ve ülkemizde kültürel miras ögelerinin korunmasında Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı sorumludur. Şimdi tarihi varlıklarla devam edelim. Geçmiş zamanlarda yaşamış medeniyetler ve insanlar tarafından yapılan eski kalıntı veya yapılara biz tarihi varlık diyoruz. Örnek verecek olursak eski paralar, türbeler, tarihi camiler, tarihi köprüler, antik tiyatrolar, antik kentler ve tarihi heykelleri örnek olarak verebiliriz. Geçmiş uygarlıklardan günümüze kadar ulaşan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda da ortaya konan eserlerdir. Tarihi varlıkları da biz üçe ayırıyoruz. Tarihi mekan, tarihi yapı ve tarihi nesne. Bunları da göreceğiz. Tarihi mekanla başlayalım. Eski döneme ait büyük yapı ve alanlara biz tarihi mekan diyoruz. Yani geçmişte yaşamış insanlara ait kalıntıların ve izlerin bulunduğu alanlar olarak nitelendirebiliriz. Efes Antik Kenti'nde yine buna örnek olarak verebiliriz. Efes Antik Kent'te tek bir yapı yoktur. Bir şehirdir. O yüzden de tarihi mekan içinde yer alır. Bir diğeri de tarihi yapı. Tarihi yapı ise geçmişte yaşayanlar tarafından yapılan binalara denir. Yani askerlik, eğitim, konaklama, ulaşım gibi amaçlarla ve ekonomik sebeplerle inşa edilen bütün yapılardır. Tarihi mekandan farkı şudur. Tarihi mekanda birçok yapı bir aradadır. Tarihi yapıda tek bir bina, tek bir köprü vardır. O yüzden ayrımını bu şekilde yapabiliriz. Topkapı Sarayı'nda bunu örnek olarak verebiliriz. Tarihi nesneyle devam ediyoruz. Tarihi nesne ise eski uygarlıklardan günümüze kadar kalmış eşya olabilir, silah olabilir, takı, heykel, resimler veya tarım aletleri, yani geçmişten kalmış olması gerekiyor. Bunların hepsine biz tarihi nesne diyoruz. Topkapı Sarayı'nda bulunan Kaşıkçı Elması'nı da örnek olarak verebiliriz. Şimdi UNESCO nedir, ne iş yapar buna bakalım. Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuştur. Türkiye'de dört Kasım bin dokuz yüz kırk altıda UNESCO'ya katılmıştır. UNESCO'nun amacı şu: dünya genelinde farklı kültürlere ait birçok kültürel miras ögesini belirlemek, bu ögeleri insanlığın ortak mirası olarak görüp ve bunların korunması için çalışmalar yürütmektir.
Ortak miras içinde yer alan tarihi veya kültürel yerleri koruma altına alır. Peki UNESCO'nun koruma altına alması için somut veya somut olmayan kültürel miras ögelerinin özellikleri nelermiş? Somut dediğimiz şey elle görülüp dokunduğumuz, somut olmayan ise gözle göremediğimiz, elle dokunamadığımız yapılardır. Şimdi bunların özelliklerine bakalım. bir. İnsanlık tarihinde önemli bir aşamayı veya aşamaları gösteren bir öge olmalıdır. Yaşayan ya da ortadan yok olmuş bir kültürel geleneğe veya bir medeniyete yönelik tanıklık üstlenmelidir. Bir zaman zarfı içinde veya dünyanın bir kültürel alanında mimarlık ya da teknoloji, anıtsal sanatlar, şehir planlama alanlarındaki gelişmeler ile ilgili insani değerler arasında önemli bir alışverişi sergilemesi gerekir. Bir diğeri de evrensel öneme sahip olaylar veya yaşayan gelenekler, fikirler, inançlar, sanatsal ve edebi eserlerle doğrudan veya somut bir biçimde ilgili olmalıdır. Şimdi de UNESCO listesinde yer alan somut veya somut olmayan kültürel miras ögelerinden bazılarına bakalım. Birincisi Mostar Köprüsü. Bosna Hersek'te bulunmaktadır ve Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından bin beş yüz altmış altı yılında yapılmıştır. Yani Osmanlı zamanında yapılmış bir yapıdır. Bir diğeri Azerbaycan'daki pehlivanlık kültürü. Yani bize aslında kültürel öge dediğimiz zaman illa görmemize gerek yok. Gelenekler de olabilir. Bunlardan birisi de bu. Azerbaycan'da geleneksel hale gelmiş güreş gibi oyun ve sporları ile bireysel performansları içerir. Yani aslında güreş sporuna dayalı olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğeri de Büyük Kanyon. Büyük Kanyon Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaleti sınırları içinde yer alır. Park sınırları içinde harika manzaralar vardır. Yine yüksek platolar, ovalar, çöller, ormanlar, kül konileri, lava akıntıları, akarsular, şelaleler ve Amerika'nın büyük beyaz su nehirlerinden birisi bulunur. Yani oldukça büyük ve yelpazesi geniş bir kanyon olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu kanyonda çok sayıda endemik, yani nadir görülen, nesli tükenmekte olan bitki ve hayvan türleri de vardır. Tüm bunlara bir ekolojik yani yaşam alanı tanır. O yüzden de oldukça önemlidir. Bir diğeri Nemrut Dağı. Nemrut Dağı da Adıyaman ilinde bulunur. Yüksekliği yaklaşık on metreyi bulan heykeller, yine metrelerce uzunluktaki kitabeleriyle Komagene Kralı'nın kutsal alanı olarak bilinir. Görkemli bir anıt mezar ve mezar odasının üzerinde kırma taşlardan oluşan bir tümülüs de yer alır. Yani Nemrut o yüzden çok çok önemlidir. Bir diğeri de Göreme Milli Parkı ve Kapadokya. Nevşehir ilimizde bulunmaktadır. Erozyonla yontulmuş volkanik bir manzara içinde peri bacaları yer almaktadır. Oldukça da meşhurdur. Hatta balonlarını da meşhur olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışından birçok turist gelmektedir. Bir diğeri de zeytin yetiştiriciliğine ilişkin geleneksel bilgi, yöntem ve uygulamalar. Yine ülkemiz zeytin konusunda zengin bir ülke.
Ve ülkemizde de önemli bir kültürel değer bütünüdür bu zeytin toplayıcılığı. Zeytin hasadı başlangıcında veya sonunda ziyafet, festival, yarışmalar, buna benzer çeşitli sosyal etkinlikler yapılır. Yani artık kültürel bir ögeye dönüşmüştür. Bir diğeri de Pamukkale Travertenleri. Pamukkale Travertenleri de Denizli ilimizde bulunur. En çok merak edilen nokta da ya nasıl beyaz renkte oluyor diyedir. Bunun nedeni de şudur. Yoğun kalsiyum içeren suların oluşturduğu bir şeydir. O yüzden çok görkemli ve beyaz görülür. Büyük ilgi gördüğü için de sürekli insanlar burayı ziyaret eder. Bir diğeri de Karain Mağarası. Yine bu da Antalya ilimizde bulunur. Türkiye'nin en büyük doğal mağarasıdır. Bunun dışında günümüzden tam beş yüz bin yıl önce yaşamış, avcı ve toplayıcı yaşam sürdüren ve basit el aletleri üretimi gerçekleştiren insanın ilk atalarına ait izler burada bulunmuştur. O yüzden oldukça önemlidir. Yani ilk yerleşim yerlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğeri de ahşap direkli camilere bilimsel koruma olması. Osmanlı veya Selçuklu zamanında ahşap direkli camiler yapılmıştır. Fakat bunlar bir süre sonra UNESCO tarafından koruma altına alınacaktır. Nedeni de şu. Ahşap olduğu için nemden etkilenebilir. Bu yüzden böceklenme veya çürüme olabilir. UNESCO bu şekilde bunlara koruma almış ve bütçe ayırarak bunlar için çalışmalar yapmaktadır. Bir diğeri de Kırşehir Cacabey Medresesi. Bu da Anadolu Selçuklu Devleti zamanında gözlemevi olarak kurulmuş fakat günümüzde cami olarak hizmet veriyor. Ve yaklaşık sekiz yüz yıllık bir yapıdır. Burada da şunu görüyoruz. Demek ki geçmişte başka amaçlarla yapılan bir yapı günümüzde farklı amaçlarla kullanılabilir. Bir diğeri de kuş dili. Kuş dili dediğimiz şey aslında ıslık dilidir. Ve bu ıslık dilini UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine aldı. Bu yüzden bunun korunması ve sürdürülebilmesi için çalışmalar yapmaktadır. Bir diğeri de Notre Dame Katedrali. Bu da Paris'te çıkan bir yangında hasar görmüştür. iki bin on yılında üç boyutlu dijital kopyası oluşturuldu. Bunun dışında yangında büyük hasar gördüğünden dolayı Notre Dame Katedrali'nin onarılması için UNESCO tarafından destek verileceği de söylendi. Yani tekrardan onarımı sağlanacaktır. Ve dersimizi şöyle kısaca toplayacak olursak. Biz bu dersimizde ortak miras nedir? Tarihi varlık nedir? Tarihi varlığa örnekler verdik. Bunun dışında önemli yerlerin, tarihi varlıkların neden UNESCO tarafından koruma altına alındığını öğrendik. Ve çevremizdeki tarihi varlıkları artık gördüğümüzde tespit etmemiz kolaylaşacaktır. Neyin tarihi, neyin doğal olduğunu bu şekilde ayırt edebiliriz. Dersimiz boyunca anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka derslerimizde görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.